Gençler selam, gelsin güzel bir soru. Ökaryot hücrelerde bulunan mitokondri ve kloroplast organelleri karşılaştırıldığında aşağıda verilenlerden hangisi sadece kloroplasta ait? Mitokondri organelimiz, kloroplast organelimiz. Mitokondri organelinin sıvı kısmına matrix diyeceğiz. Kloroplastın sıvı kısmına da stroma diyeceğiz. Her iki organelin de sıvı kısmında D N A, R N A ve ribozom bulunur. Her ikisinde de bulunur. D N A'sı olduğundan her ikisi de kendisine işleyebilir. R N A'sı ve ribozom olduğu için de protein sentezi yapabilir. Şöyle bir soruya bakalım şimdi. Kendisine özgü D N A'ya sahip olma. Sevgili dostum, hem mitokondri hem kloroplastın stromasında ve matrixte, yani sıvı kısımlarında var mı? Var. Her ikisi de çift katlı mı? Her ikisi de çift katlı. İçerideki zara, burada kıvrım yapan yere krista diyeceğiz. Elektron taşıma sistemi elemanları burada. Burada da kloroplastta tilakoidler üst üste geliyor ki bu grupta granumu tamamı da granayı oluşturuyor ve elektron taşıma sistemi de burada. Bu dediğimde A Y T konusu diye yapıştırıyorum. Karbondioksit özümlemesi yapma, bu olay sadece kloroplastta olur ki bu olayın da genel formülü karbondioksit artı su, besin artı oksijendir ki biz bunu fotosentez olarak biliyoruz. Dolayısıyla bu kloroplastta özeldir, mitokondriye değildir ama ikisine de bakalım. A T P sentezleyebilme, her ikisinde de A T P sentezlenir ama dikkat, kloroplastta sentezlenen A T P sadece burada besin üretimi için kullanılır. Ama mitokondride sentezlenen A T P ise burada değil, sadece hücre içindeki protein sentezi, aktif taşıma ve diğer olaylar içinde kullanılır. Dikkat ediyoruz. Enzim kullanma, örneğin her ikisi de protein sentezliyor. Her ikisi de protein sentezlerken enzim kullanmak zorunda. Her ikisi de var. O zaman sadece kloroplasta ait olan C şıkkı karbondioksit özümsemesi der, yapıştırır.